1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 115 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 115 Tanzimat döneminde Osmanlı eğitim sistemindeki aksaklıkları gidermek amacıyla önemli çalışmalar yapıldı. Bu dönemde genel olarak batılı anlayıştaki eğitim kurumlarının açılması planlandı. Tanzimat döneminde açılan en önemli eğitim kurumlarından biri Mektebi Mülkiye oldu. Görsel 3.22, 12 Şubat 1859'da eğitim faaliyetlerine başlayan Mektebi Mülkiye'ye genç ve yetenekli memurlar ile yaşları 25-30 arasında olanlar sınavla alındı. Eğitim süresi 2 yıl olan okulun mezunları genelde kaymakam, kaza ve mal müdürü olarak atandı. Okulda güzel yazı, kompozisyon, matematik, tarih, ekonomi, istatistik, coğrafya, yeni Osmanlı kanunları, Osmanlı Devleti'nin yabancı devletlerle yaptığı anlaşmalar ve devletler hukuku dersleri okutuldu. Okul, 1877 yılında Sultan II. Abdülhamit döneminde Mektebi Mülkiyeci Şahane ismini aldı. 1879'a kadar okuldan mezun olan 162 öğrencinin tamamı Müslümandı. Bu tarihten itibaren gayrimüslim öğrenciler de okula kabul edildi. Mektebi Mülkiye I, Dünya Savaşı sırasında eğitim faaliyetlerine son verdi. 1936 yılında Atatürk'ün öncülüğünde Ankara'ya taşınan Mektebi Mülkiye, günümüzde Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi olarak eğitim faaliyetlerine devam etmektedir. Islahat Fermanı'nın ilanından bir süre sonra bütün eğitim işleri, Marifi Umumiye Nezareti'ne bağlandı. 1869'da çıkarılan Marifi Umumiye Nizamnamesi ile eğitim sisteminde yapılacak faaliyetler için bir program yapıldı. Bu düzenlemelerde okullarda okutulacak dersler ve ders kitapları, sınav sistemi, öğretmen yetiştirilmesi ve tayini, okulların denetimi gibi konulara yer verildi. Bu dönemde sanat mektepleri, kondüktör mektebi, aşı memurları mektebi, telgraf memurları mektebi, rüsumat memurları mektebi, dişçi mektebi, demiryolu memurları mektebi ve çırak mektepleri gibi teknik ve mesleki konularda eğitim veren yeni okullar açıldı. Etkinlik VV ve 19. Yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan bazı eğitim kurumlarının amaçlarını, verilen örnekteki gibi karşılarına yazınız. Cevap: Mühendishaneni Berri Hümayun askeri alanda mühendislik bilgisi ve uzmanlık sağlamak, Mektebi Tıbbiye tıp alanında eğitim vererek doktor yetiştirmek, Mektebi Harbiye askeri alanda subay yetiştirmek, Mektebi Mülkiye devlet idaresi için memur yetiştirmek ve modern yönetim bilgisi sunmak.
1. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 115 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.